Değerli dostlar, herkese merhabalar. Şimdi borsa ile ilgili sizi uyarıyorum. Niçin uyarıyorum onu söyleyeyim. Şimdi borsa uzun vadede çok karlı bir yatırım aracı. Burada mütabıkız. Fakat şunu gördüm son dönemde. Çok fazla hiçbir şey bilmeyen, ilk defa borsaya girmek isteyen, arkadaşım çok kazandı, amcamın oğlu çok kazandı, acayip paralar kazandı, arabayı değiştirdi vesaire diye bu borsanın büyük çıkışında çok, ne diyeyim, amiyane tabirle gaza gelip borsaya girenler oldu. Ve bunlar ne teknik analizi biliyor, ne temel analiz biliyor. Hiçbir şey bilmiyor. Hatta komik bir metaforum var. Bunları ben üretiyorum, uyduruyorum ama gerçekten komik olduğu için insanların dikkatini çeksin istiyorum. Yani aldığı şirketin ne piyasa değerini biliyor, ne sahibini biliyor, ne ürettiğini biliyor. Hatta daha da ileri gideyim, teknik analizini yapmamış, kaç liradan kaç liraya geldiğini bilmiyor. Temel analizini bilmiyor. Yani fiyat kazanç oranı nedir, karlılığı nedir, sermayesi nedir, hiçbir şey bilmiyor. Ama niye aldın dediğinde, abartarak söylüyorum, tuttuğu takımın rengine benziyor logosu şirketin. Çok sempatik geldi, ondan aldım diyor. Veyahut da işte rüyamda gördüm, ondan aldım diyor. Veya işte bizim alt kattaki apartman görevlisi Ahmet abi al dedi, ondan aldım. Bakkal Hüseyin abi al dedi, ondan aldım. Gibi gibi gibi. Ve bunların sonucunda da özellikle endeks öyle bir şey yaşattı ki 1200-1300 iken bir rally yaptı. 5-700'e kadar 4'e katladı. Bu tarihte çok nadir olan bir şeydir. Yani 7-8 yılda bir falan olur. 4'e katladı borsa endeksi. Tabii borsa endeksi 4'e katlayınca bazı hisseler 10'a katladı. İşte Türk Hava Yolları 15'e 20'ye katladı. Bazısı 10'a katladı, 15'e katladı. Öyle bir dönem oldu ki kazanmayan kimse olmadı. Yani %99 kazanmıştır insanların. Yani bir kişi belki kazanmadıysa o da çok garip bir şey yapmıştır, ondan kazanmamıştır. Dolayısıyla inanılmaz bir karlı dönem oldu. Ve bunu gören insanlar bu hayat boyu böyle gidecek. Borsa zaten budur. Önemli olan her şey hayatta tecrübedir. Yani adam eğer daha önce hiçbir düşüş görmediyse, daha önce borsanın durağan dönemini de görmediyse borsanın her gün artmasını normal görüyordur. Yani bir arkadaşıma mesela güzel bir fırsat geldi gayrimenkulle ilgili. Burayı al dedim. Bana söylediği şuydu. Ya ben zaten her hafta %20 kazanıyorum, bununla mı uğraşacağım? Her hafta %20 kazanmak sürdürülebilir bir şey değil arkadaşım. Ama gerçekten de bir ay boyunca, 1,5 ay boyunca bunu kazandı. Dolayısıyla böyle hayal gibi too good to be true dedikleri <laughs> gerçek olamayacak kadar iyi bir süreç yaşadık. Tatlı bir süreç yaşadık. Ama bu sonsuza kadar böyle gitmez dedik ve nitekim zaten onu da paylaştım. Bir noktadan sonra endeks durdu ve yataya geçti. Şimdi problem burada başlıyor. Problem nerede başlıyor? Şimdi 3 çeşit yatırımcı var şu anda borsada. Birincisi benim gibi. Siz bazı seyredenler gibi yıllardır bu işin içinde bazen çok büyük çıkışların olduğunu, sonra arada düşüşlerin olduğunu, arada yatayların olduğunu biliyor. Ve iyi şirketler alıp kulağının üzerine yatıyor. Bunlar hiç korkmuyor zaten. Korkmasın da. Onlar biliyor.
Veya çok çıktı diye bir kısmını çıktılar bunlar. Altına veya işte yurt dışı borsalara veya daha akıllıca başka dolar bazı enstrümanlara geçtiler. Bunlar ucuz alanlar. Burada sorun yok. Bu birinci kesim. Yani bu 2 yıl önce olanlarda sorun yok arkadaşlar. 2 yıl önce borsadaysa zaten şu an adamın maliyeti çok düşüktür. Zarar etme şansı yok şu anda. Yani çok inanılmaz salaklık yapmadığı sürece. Ama sıkıntı son 6 ay içinde o borsa uçarken vagonun sonlarına doğru gidenlerde. Bunlar çoğunlukla hiçbir tecrübesi olmadığı için benim 94'te, 91'de, 99'da, 2001'de, 2009'da yaşadıklarımı yaşamadığı için borsa hep böyle uçar zannediyorlar ve alıyorlar. Burada endeks 4000, 3500, 4000 gibi girenler bir para kazandı. Onlar da bu ikinci tip insanlar. Bunlar biraz para kazandı ama orada şu tehlike oldu. 20-30 bin lirayla girdiler ama o kadar tatlı para kazandılar ki 30 bin liraları 100 bin liralara çıktı. Tamam. 100 bin liraya çıktığı için çok mutlu oldular. Gittiler. Daha çok para koymaya başladılar. İşte evini sattı, arabasını sattı, bir şeyler sattı falan filan, daha çok para koydu. Ne oldu? 4000 endekste 30 bin lirası vardı. 5000 endeks 5500'e çıktığında parası belki 150 oldu ama bu sefer 5500 endekste 1 milyon koydu. Yani aslında yukarı çıktıkça satıp hafiften çıkması lazımken, kar realize etmesi gerekirken hiç bilmediği için daha da çok aldı. Bu ikinci tipteki müşteriler. Bunlar orta risk grubu diyorum. Bir de üçüncü risk grubu eyvah eyvah dediğim, eyvah eyvah 3 çevriliyor yani şu anda. Resmen eyvah eyvah müşterilerim. Onlar da 5000 ile 5500 endeks arasında böyle uçtuğunda endeks gittiler. En tepedeki hisseleri aldılar. İşte Sasa gibi, gübre fabrikaları gibi vesaire böyle inanılmaz çıkmış, inanılmaz çıkmış hisseleri tepeden alanlar. Bunların durumu hepten daha kötü. Şimdi bu 3 müşteri tipolojisinden birincide sorun yok ama 2 ve 3'ün şuna dikkat etmesi lazım. Arkadaşlar borsa çok güzel bir şeydir. Borsa iyi bir yatırım aracıdır ve beklerseniz zararınızı her iyi kağıtlarda çıkarırsınız ve emin olun önümüzdeki 1-2 yıl, 3 yıl sonra bu endeksin çok daha üzerine de çıkacak endeks. Buralarda sıkıntı yok ama sıkıntı şu: insanlar sabırsız. Tekrar söylüyorum, en büyük problem o geçen 8-9 ay gibi bir sürecin hayat boyu olacağını zannediyorlar. Yani sürekli böyle gideceğini zannettikleri için bu sefer sıkılıyorlar. Tuttuğu kağıt gitmiyor. Yani inanılmaz iyi kağıdı var adamın elinde. Tüpraş neyse son 2 gündür gidiyor ama mesela bir arkadaşa Tüpraş aldırmışım diyelim hadi neyse şimdi bu yatırım tavsiyesine girmiyor. O zamanki olay 3 ya da 2 ay boyunca böyle az gidiyor falan filan, deliriyor, sıkılıyor, satıyor, gidiyor gübre fabrikaları alıyor. Orada o düşüyor, bunalıma giriyor, satıyor, sonra öbür kağıdı alıyor. Düşüyor, öbür kağıdı satıyor, öbür kağıdı alıyor falan filan, böyle bir sürekli o eski sürekli çıkan günleri arıyor. Ama öyle bir süreç normalde çok olağan bir şeydi. Bu borsa bu değildir. O zaman da söyledim. Bu borsa değildir. Bu başka bir şeydi. İnanılmaz bir dönemdi. 7-8 yılda bir arada olur. Onu yakaladık. Ama aynı şekilde 7-8 yılda bir de çok büyük düşüşler olur. Ondan önce de o olmuştu. Aynı arada durmalar olur böyle. Genelde yatay da çok gider. Bu yatay giden dönemlerde Çok risklidir. İşi bilmeyenler çok büyük para kaybedebilir. Dolayısıyla bu yeni girenler ve bu demin anlattığım ikinci tarz girenler borsayı bu geçen süreç gibi zannedip devamlı sıkılıp kağıt değiştirmeye başladılar. Borsayı bir oyun olarak görmeye başladılar. Borsa oynuyorum kavramı oradan çıkıyor. Borsa bir yatırım işidir arkadaşlar. Ortak oluyorsunuz. Türk Hava Yolları'na ortak olacaksın. Tüpraş'a ortak olacaksın. Aselsan'a ortak olacaksın. Şirket vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Örnek. Ya bunlara ortak oldu mu sen Koç'a, Sabancı'ya ortaksın. Ya bu adamlar batmadığı sürece sen de ayakta kalıyorsun. Devlet batmadığı sürece Türk Hava Yolları ayakta kalıyorsun. Şimdi ama sen böyle kağıtları değil de temel analiz yapmadan Hüseyin ithalat, ihracat, global lojistik, entegre et, manavcılık, kabzımal, yoğurtçuluk, sütçülük, anonim şirketi, holding adlı 3 tane masa, 8 tane sandalye olan şirketi alırsan temel analiz yapmadan, temel analiz budur işte. Onu da 2 liradan 200 liraya çıkmışken alırsan sonra o kağıt takır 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 100 liraya düşerse paranın yarısını kaybedersin. Tamam. Sonra o paranın yarısını kaybettiğinde duramazsın, sıkıntı basar, psikolojin bozulur. Bu sefer de o al diyenler sana kuvvetle muhtemel bu kötü sat artık derler. Biz çıktık buradan derler. Ya da sen çok düştü diye bunalıma girer satarsın. Mesela Sasa 180'den 90'lara düştü. Burada yatay gidiyor mesela. Ama insanlar buralarda sıkılıyor, satıyor. Çünkü buralar genelde 1-2 yıl böyle insanı bezdiren noktalar oluyor. Siz sıkılıyorsunuz, satıyorsunuz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Sonra sıkıldınız, sattınız ya, gidiyorsunuz bu sefer öbür kağıda. Hangi kağıda? Gübre fabrikalarına. Niye gübre fabrikalarına gidiyorsunuz? Gübre fabrikaları altın madeni buldu, çok uçacak gidecek diyorsunuz. Kağıt zaten 10 liradan ya da 20 liradan 300'e çıkmış. 4 liraya çıkmış. Yok yok diyorsun. Ben inanıyorum gidecek, haberini aldım. Bu çok büyük olay falan filan. Bu sefer onu alıyorsunuz. Bu sefer 100 liralık kağıt Sasa 100'den 200'den aldınız ya da 190'dan 100'e düştü. Paranızın yarısını kaybettiniz ya, bu sefer gübre fabrikalarını alıyorsunuz. Bu sefer o da bir dönüyor. Bu sefer o da bir yarıya düşüyor. Bu sefer sizin o 50 liranız, 100 liranız 50'ye demin düşmüştü ya Sasa'da. 50 liradan da 25'e düşüyor. Bu sefer o da yarıya düşüyor. Bu sefer vah vah diyorsunuz, bu da çok kötü kağıtmış. Çok sıkıldım. Bu da gitmiyor Mert Bey, yatayda duruyor. Bunu da satıyorum diyorsunuz. Bu sefer paranız düştü mü 25 liraya? Bu sefer 25 liraya başka bir kağıt alıyorsunuz. Bu sefer o kağıt da takır takır düşüyor. Bu sefer paranız 10 liraya düşüyor. Ne oldu? 100 liranız 10 liraya düştü. Arkadaşlar borsada paranız %90'ını kaybetmesi. Ama endekse bakıyorsun, endeks aşağı yukarı aynı yerlerde. %10, %20 yatayda. Gitmiyor, çok düşmemiş. Aslında sen endeks fonunu alsaydın ya da iyi 30 tane şirketin ortalamasını alsaydın paranın %10'unu kaybedecektin belki. Ama böyle %90'ını kaybettin. Veya ilk başa dönelim. O ilk aldığın Sasa'ydı mesela. 190'dan aldın. 100'e düştü. Sen orada dursaydın paran hala aynıydı. Yarıdaydı. Hatta belki kağıt tepki verdi. Toparlamaya başladı. Paran o 50 liranın 60'a 70'e çıkmıştı. Ama sen ne yaptın? 100 liranı 10 liraya düşürdün. Dolayısıyla sürekli alsat yaparak parayı tüketersiniz. Parayı mahvedersiniz. Paranız pul olur. Dolayısıyla Özellikle hani İngilizce derslerinde vardır ya, beginner denir. Beginner'lara, yani yeni başlayanlara anlatıyorum. Bilen adamlar için zaten komik noktalar bunlar. Ama şu an beni takip edenlerin %90'ı beginner. Hiç borsaya girmemiş insanlar giriyor. Bir şey çok popüler olup çok tepeye çıktıktan sonra bu risk ortaya çıkıyor. Dolayısıyla lütfen ve lütfen endeks böyle yatay giderken bir daha böyle rally ne zaman olur bilinmez. Belki seçimden sonra bir daha bu kadar %50, %100 gidebilir. Ama olup olmayacağı da belli değil. Çünkü ekonomik olarak da biliyorsunuz kolay bir şey yaşamıyoruz. Böyle bir dönemde yatay giderken bazı kağıtlar taban taban gidecek, bazıları taban taban gidecek. Ama iyi kağıtlar stabil bir şekilde yavaş yavaş artacak. Sıkıcı olacak arkadaşlar. Bugün Tüpraş alırsanız servet yapamazsınız bir günde. Ama batma imkanınız da olmaz. Koç Holding alırsanız batma imkanınız olmaz ama servet de yapamazsınız. Ama servet yapmak istiyorsanız 10 liranız 1 milyon olsun. İşte bunlar abuk subuk kağıtlarda bunlar olabiliyor. Ve bunlarda çoğunlukla paranız batıyor zaten. Son 20 yılda, 25 yılda borsada 55 tane kağıt battı arkadaşlar. Duvar kağıdı diyorum ben. Duvar kağıdı oldu. Gümüşsuyalı, Emsan Paslanmaz, Sabah Gazetesi, yani Sabah Yayıncılık, Medya Holding, Dinç Bilgin'in eski. Ondan sonra bunun gibi bir sürü şirket sayarım size. Gorbon Işıl yanılmıyorsam, yani böyle bir sürü bilinen. Bunlar yok şu anda. Bazıları zaten hiç bilinmeyen şirketlerdi. Bir masa bir kasaydı. Girdiler borsada, sonra bittiler gittiler insanlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu dönemlerde artık o geçen o hani şirket logosuna bakarak ya da yazı tura atarak ya da kahve falı bakarak aldığınız hisseden %100 kazandığınız, %200 kazandığınız dönemler bitti. Tamam mı? Şimdi artık akıllı olanların, kafası çalışanların, teknik analiz, temel analiz bilenlerin kazanma ihtimali olan dönem oldu. Geldi. Hatta bunu bir yerde anlatmıştım. Çok tepki çekti, kızdılar ama yine anlatıyorum. Tepki çekerse çeksin, anlaşılmak istiyorum çünkü. Bu zamanda bizim orada bir Luna Park vardı. Luna Park'ta böyle yeni girenleri kandırmak için böyle bir oyun oynatırlardı böyle. İlk gelenleri mutlaka kazandırırlardı böyle. Adam 3 lira yatırır 5 lira olurdu. 5 lira yatırır 8 lira olur. Sonra o kadar çok kazanırdı ki adam 20-30 lirayla gelirdi. Bütün parasını kaybeder, kalkar giderdi. Şimdi borsa bu değildir. Okey, ama bazı hisselerde ve bazı dönemlerde borsada bunları yapan spekülatörler vardır kardeşim. Kim yok derse yalan. Tutarsan yoktur ama böyle al sat yaparsan vardır. Dolayısıyla lütfen ve lütfen bir, bugün yeni girecek adam hiçbir şey bilmiyorsa lütfen bu endeksten borsaya çok girmesin Allah aşkına. Bak bir endeks gitmez demiyorum. Uzun vadede gider ama bu endekste siz gidene kadar çok para kaybedebilirsiniz. İki, illa giriyorsunuz. Var olan portföyünüzü iyi şirketlerden oluşturun. Temel analiz öğrenin. Temel analiz nedir? Bir şirketin bilançosu nasıl, karlılığı nedir, şirket kim, altyapısı nedir vesaire vesaire vesaire. Yani bir Türk Hava Yolları'nın altyapısına bakın. Neler var, kaç tane uçağı var, karlılığı nasıl, şu an ne karı gelmiş, bilanço okumayı öğrenin. Tamam, bilanço okumanız lazım. Ya şirkete ortak oluyorsunuz ya. Şirketin logosu Galatasaray logosuna benziyor da Fenerbahçe rengilerine benziyor diye alınmaz.
Ya da falcım öyle dedi ya da bizim aşağıdaki apartman görevlisi böyle dedi diye alınmaz. Bir şirketin bir durumuna bakacaksınız. Kaç uçağı var, uçakların uçuş nasıl, karlılıkları nasıl vesaire veyahut da işte gemicilik şirketi ise başka şey sektördeyse hangi sektördeyse ona bakacaksınız. Bir kez temel analiz çok önemli. Temel analiz size iyi şirketleri çıkarır. Der ki bu 10 şirket çok iyi şirket, geleceği var. Bu bir. Temel analizde hisseleri seçmek de yetmez. Sonra o şirkette doğru yerde almanız lazım. Yani en iyi şirketi en tepede alırsanız sonra %20 düşerse bunalıma girersiniz. Dolayısıyla teknik analizde de o iyi şirkette bekleyeceksiniz. Bu şirket çok iyi Mert Bey. Atıyorum Koç Holding. Atıyorum Tüpraş. Ne bileyim bilmem ne. Ama onun da doğru fiyata gelmesini bekleyeceksiniz. Ha geldi Mert Bey, düştü düştü. Buralarda yataya gitti. Bak 100 liradan 70'e düştü. Burada yataya gitti. Burada alıyorum. Bunda da sorun yok. Teknik analiz de çok önemli. Teknik analizde grafiklerine bakarak detaylı şekilde hisselerin nereden gelmiş, nereye gelmiş, nerede dip olmuş, nereye doğru çıkıyor baktığınız bir analiz yöntemidir. Buna da bakacaksınız. Temel analiz yapıp iyi şirketleri seçip teknik analizlere doğru zamanını bulacaksınız. Bunları yaptıktan sonra bu yatay piyasada tabii ki para kazanırsınız. Ama bunları bilmiyorsanız ve yeni başladıysanız o deminki bir yıl önceki, 9 ay önceki çıkışı bekleyerek sürekli al sat yaparsanız paranızı pul edersiniz. Şu an etrafında çok insanın parasının pul olduğunu görüyorum. Bu parası pul olması için de insanlara gel gel yapıldığını görüyorum bazı hisselerde. O yüzden lütfen bilmeyenler yapmasın bu işi. Ha illa borsaya girmek istiyorum. İlla ben Mert Bey borsada olacağım diyorsanız çok çok küçük paranızla böyle benim küçük yaşta başladığım gibi çok küçük paranızla girerseniz zaten para kaybederek öğreneceksiniz. Yani bir 10 bin lirayla, 20 bin lirayla, 50 bin lirayla alın birer tane hisse. Küçük para, bütün paranızın %1'iyle ya da yüzde bilmem nesiyle birkaç tane o zaman kaybetseniz de öğrenirsiniz. Tamam mı? Ya da daha büyük miktarla girmek istiyorsanız uzun vadeli plan yapın. En az 2-3 yıl tutacak şekilde mümkün olduğu kadar bireysel hisse almayın. Bunu da her yerde söylüyorum. Gidin BIST 30, BIST 25, Temettü 25 gibi ya da İş Bankası iştirakleri ya da Koç Holding iştirakleri gibi fonlar var. Bu fonları alın. Fon ne demek? Yine şirketi alıyorsunuz ama şirketleri siz seçmiyorsunuz. Güvenilir bir banka seçiyor. Güvenilir bir kurum seçiyor. Yani senin o anlattığım Hüseyin İthalat, İhracat, manavcılık, kabzımalcılık, yoğurtçuluk şirketini değil. Türk Hava Yolları'nı, Aselsan'ı adam seçiyor. Çünkü biliyor ki bu bilanço bu yıl iyi gelecek diyor. Onları seçiyor. O büyük şirketlerin seçtiği, bankaların seçtiği güvenilir şirketlerin olduğu fonları alabilirsiniz. Onları iyi seçiyorlar. Ve bunlar temettü getirisi olan şeyler oluyor. Ve bunlardan uzun vadede zarar etme olasılığınız çok daha az, karlılığınız çok daha yüksek olur.
Burada bir avantajı daha var bu fonların. Bu fonları aldığınızda arkadaşlar al-sat yapamazsınız. Al-sat en çok para kaybettiriyor insanlara. Fonu aldığınızda böyle günlük al-sat yapılamadığı için fonlar en az 2-3 gün valörlü çünkü. Aldığınız 2 gün sonra hesaba geçiyor. Sattığınız 2 gün sonra hesaba geçiyor. Sıkılıp da al-sat yapamayacaksınız. Dolayısıyla içindeki kumar dürtünüzü de alacak elinizden. Ha bu arada ben kumar hastası değilim, kumarla alakam yok falan demeyin. O kadar zevkli ki maalesef ve maalesef kumar zevkli demiyorum. Ama bu borsada al-sat yapmak, takip etmek o kadar zevkli ki özellikle esnaf kardeşlerim için çok riskli. Çünkü esnaflar bütün gün çalışmıyorlar. Genelde günde 2-3 saat çalışıp iş yapıp diğer zamanlar boş zamanları olabiliyor biliyorsunuz. İşte berberi, kuaförü, ondan sonra manavı, bakkalda çalışanı. Eskiden coin takip ediyorlardı. Şu an borsa çok takip ediyorlar. Dolayısıyla bütün gün takip edip al sat yaparsanız çok ciddi. Evet, çok eğlenirsiniz ama çok para kaybedebilirsiniz. Bu çok tehlikeli. Diğer bir risk, özellikle daha önce kumar geçmişi olan arkadaşlar, kumar dürtüsü olanlar, bu genetik bir şey. Benim öz kardeşimde de var maalesef, biraz seviyor. Eğer kumar dürtünüz varsa bu genetik bir şey, durduramıyorsunuz. Dolayısıyla o al satan vazgeçemezsiniz. Bir kez alışmaya başladınız mı al sat, bütün gün al sat, çok para kaybedersiniz. Dolayısıyla bu iki nedenden dolayı da mümkün olduğu kadar da lütfen çok dikkat edin. Bu tip hisse alım satımlarını mümkünse fon olarak almaya çalışın illa alacaksanız. Ama tercihen nedir? Böyle endeksin çok çıktığı zamanlarda ucuzken almış olmanız lazım. Beni 1,5 yıl önce dinleyip YouTube'uma giren bakan görebilir. Endeks çok ucuz, buralarda alıyorum dediğim zamanlarda alıp bu dönemlerde de karı cebe koyup çıkmış olmanız lazım. Çoğunlukla en azından. Az bir paranız kalabilir ama çoğunlukla kar cebe yakışır, cebe yakışır deyip alıp biraz daha dolar bazı varlıklara, altın gibi, işte Eurobond gibi, yurt dışı hisse fonları gibi varlıklara geçmek daha mantıklı en azından seçim sonuna kadar. Öyle gözüküyor. İlk başta alanlar zaten bunlar birinci sınıf insanlar. Yani birinci sınıf dediğim ilk birinci tayfa giren, yani birinci sınıflandırmaya girenler. Birinci sınıf derken yanlış anlaşılmasın. Birinci sınıflandırmaya girenler. Yani ilk başta yıllardır beri borsada olanlar. Bunu zaten biliyorlar. Onlar dolar bazı yaklaşık 150 arttı borsa arkadaşlar. Dolar bazı %150 arttı geçen sene. Adam bunu görüyor zaten, karını alıyor çıkıyor. Dolara veya altına veya Eurobond'a veya işte dolar bazı varlıklara giriyor. Karını realize ediyor. Kar cebe yakışır diye çok güzel bir şey var. Dolayısıyla birinci şeyde sorun yok. Birinci tipolojideki müşteride sorun yok. Ama 2 ve 3'seniz, yani yakın zamanda borsaya girdiyseniz, endeks yukarıdayken borsaya girdiyseniz lütfen ve lütfen dikkat edin. Temel analizi kötü. Asansör hisseler dediğim gibi, kumar hisseleri, spekülatif hisseler, ben buna zombi hisseler gibi hisseleri almayın. Paranız yani duvar kağıdı olabilir, pul olabilir. Veyahut da pul olmaz ama yıllarca orada kalabilir. Bakın bir örnek vereceğim şimdi. Türk Hava Yolları.
Tüpraş gibi 10 tane hisse. Yani endeksi aldınız diyelim. Ya bu endeksi aldınız ya. Endeks bugün 5500'den olmaz ama 2500'e bile düşse bir anda Allah korusun. Bu endeks 2-3 yıl içinde mutlaka o zirveyi görüyor ve kurtarıyor sizi. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti buna destek oluyor gerekirse. Gerekirse o şirketlerin sahibi destek oluyor. Ucuz diye şirketim gidiyor alıyor. Türk Hava Yolları çok düşürüyor. Şirket alıyor. Şirket geri alımları açıklanıyor. Görüyorsunuz. Araştırın. Ama zombi şirketse yani bir masa bir kasa şirketse Hüseyin İthalat İhracat gibi. Hüseyin'e de bir şey demiyorum yani kusura bakmasın, Hüseyin çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Ama o tarz bir şirketse bu şirketler 10 liradan 2 liraya düştükten sonra 3 yılda 2 lirada kalabilir. 10 yılda kalabilir. Hatta daha da ileri gidiyorum 2 liradan 1 liraya da düşebilir. Hatta ömür boyu da orada kalabilir. Hatta ondan sonra kapanabilir. Anlatabildim mi? Dünya batmaz o şirket şey yaparsa. Ama bugün Tüpraş aldığınızda, Koç Holding aldığınızda, Aselsan aldığınızda, işte Garanti Bankası aldığınızda bunlar 3'te 1 düşüp ya da 5'te 1 düşüp orada kalamazlar. Ya da Şişecam ya da batamazlar. Bunlar too big to fail dedikleri batmayacak kadar büyük şirketler arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla bunlara dikkat edin. Bu arada mutlaka sepet yapın. Mutlaka sepet yapın. Tek hissenizde olmasın. Too big to fail'in mantığı şu arkadaşlar. Batmayacak kadar büyük demek şu. Ya batarsa ülke sallanır. O yüzden batmasın diye herkes ona destek olur. Amerika'da bile öyle şirketler var ki batacaklardı. Batmasın diye Amerikan devleti destek oldu. O yüzden öyle büyük yani sen batıyorsan senin paran 50 bin liran batıyorsa zaten ülke batıyordur. Adam onu batırmamaya çalışıyor. Devletler veya şeyler, tamam mı? Çok büyük şirketler yani. Var öyle isimlerini vermiyorum. Amerika'da da zamanında o Lehman Brothers batarken ne büyük bankalar batıyordu. Devlet tuttu onları batmasın diye. Tamam. Dolayısıyla bu tip şeyler arkasında olan şirketler olursa güçlü olursunuz. Ama bu da yetmez. Sepet yapmanız lazım. Sepette nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Her sektörden olacak. Yani gitmiş adam demir çelik sektöründen 3 tane şirket almış, sepet yaptım Mert Bey sen dedin diye diyor. Hayır arkadaşım, sepet öyle olmaz. Bankacılıktan 5 tane almış sepet yaptım diyor. Sepet öyle olmaz arkadaşım. Sepet her sektörün en iyisini bulup riskini minimize etmek, hedge etmek deniyor. Yani ne olacak? İçinde demir çelik istiyorsan eğer Ereğli veya Kardemir olacak. Çünkü niye? Demir çelik piyasası hareketlendiğinde para kazanırım diyeceksin. Çimentodan olacak. Çimento hareketlenirse para kazanırım diyeceksin. Nitekim bakın bir deprem oluyor. Çimento hisseleri olanlar para kazanıyor. Ama bu da yetmez. Gıda sektöründe de olsun. Gıda ile ilgili bir gelişme olursa dünyada gıdadan para kazanayım diyeceksin. Bankacılık olsun diyeceksin. Bankacılık da olacak. Otomotivde olacak bir tane Ford gibi örnek veriyorum. Tüpraş olacak petrolde. Yani bir tarafta çok kötü bir haber bile gelse senin belki petrol hisselerin düşecek ama demir çelik artacak. Yani resesyon oldu diyelim. Resesyon olduğunda petrol hisseleri düşer ama demir çelik artar.
Örnek veriyorum. Veya tam tersine. Resesyon oldu diye ya da bankalar faiz arttırdı derler. Banka hisseleri durağanlaşır ama emlak konut almışsınızdır. Emlakla ilgili şirketler artar. Dolayısıyla her sektörden birer tane en iyisini alarak 10 tane sepetinize hisse koyarsanız ya da hiç bunu yapmadan o fonları alabilirsiniz, tekrar söylüyorum ama bunu endeks böyle fon alırsanız, fon veya bu her sektörden birer tane hisse alırsanız düzgün, bunlara doğru fiyatta alırsanız zarar olasılığınız kalmaz. Tam tersine iyi piyasalarda çok iyi para kazanırsınız ama her zaman kazanmaz. Bir kez borsa hep böyle olmaz arkadaşlar. Aynı söyleyeyim. Altın bakın nasıl çıkıyor, duruyor, bezdiriyor, sonra tekrar patlıyor. Borsalar da öyle bilmeyenler için. Arada siz aldıktan sonra duracak, siz sıkılacaksınız. Hatta genelde bilmeyenler aldık gitmiyor Mert Bey ya ne yapacağız diyeceksiniz. Gitmedikçe daha çok alıp tutan gittiğinde çok para kazanıyor. Hep aynı söylüyorum. Tekkeyi bekleyen çorba içiyor. Ama siz en tepede alıp satarsanız, sonra bir daha alıp bir daha satarsanız, bir de böyle kötü kağıtları al sat al sat yaparsanız 100 liranız 90'a bile düşer. Diğer bir konu forex veya kaldıraçlı işlemler. Sakın onlara bulaşmayın. Onlar çok çok tehlikelidir. Çok çok para kaybeden görüyorum. Onlar da kazanma ihtimaliniz inanılmaz zor. Ben hayatta beceremem. Bakın ben bu kadar yıldır tecrübem var. Hayatta beceremem. Bir kez bile girmiyorum. Çünkü çok acayip zor bir iş o. Kaldıraçlar. 1'e 10 kaldıraç kullanıyorsunuz. 100 liranız 1000 liralık alım yapıyorsunuz falan. Çok teknik konu. Şimdi anlatmak istemiyorum. Kafa karıştırmamak için. Karıştırmamak için. Ona hiç bulaşmayın. Ama mümkün olduğu kadar bu dediğim gibi iyi bir sepet yaparak bekleyen uzun vadede kazanır. Ama yeni başlayanlar da risk görüyorum. Yeni başlayanlar şu an sürekli o borsayı geçen süreç gibi her gün artacak zannediyorlar. Her gün artmadıkça sıkılıp alsat yapıp en tepedeki kağıdı alıp en dipte satarsanız inanılmaz para kaybedersiniz. Sözün özü o. Ama en kötüyü bile iyi bir kağıtsa, en kötü yerden aldıysanız, en kötü fiyattan aldıysanız, beklerseniz 100 liradan aldınız 50'ye düştü. O yine siz beklediğinizde iyi kağıtsa ama büyük şirketlerse, bu listedeki şirketler gibi mutlaka zararınızı kurtarır. Ama onu satar, onu alır, onu satar, onu alırsanız 100 liranızı 10 liraya indirebilirsiniz. Bunun gibi etrafımda çok insan görmeye başladım. Çünkü o bundan önceki 9 ay önceki, yani 9 aydır yaşadığımız o her günkü artıştaki o hayatı özlediler. Her gün artsın istiyor hisse. Ne artıyorsa onun peşinden koşuyor. Arkadaşlar o geçici bir dönemdi, inanılmaz bir dönemdi. Her zaman olmaz, çok nadir olur. Onu gören zaten onun bir amacı vardır. O sizi iştahlandırmak içindir. Onu gören zaten borsaya geldi. 1200'deki borsa şeyde de öyledir. Bitcoin'de de öyle değil miydi? 15.000 iken, 15, 16 iken kimse bakmadı. 60'lara geldi, herkes atladı. Değil mi? Hep aynı şey oluyor. Altın veya işte 1300 dolarlardayken kimse gelmez, 2070 olur herkes gelir. Bir şey çok tepeye geldiğinde insanlar geliyor. Dolayısıyla lütfen dikkat edin, şu an çok tepede diyemem ama çok hızlı arttığı için belli süre yatayda olacak. Bu yatayda olan dönemde belli hisselerde çok ciddi kayıplar söz konusu olabilir. Al sat yaparsanız. Çok hızlı artmış, spekülatif altyapısı olmayan şirketlere çok dikkat edin. Özellikle yeni giriyorsanız mümkünse bu <laughs> endekslerden hiç girmemeye çalışın.
Girdiyseniz de ne olur? Çok ciddi profesyonel destek alın. Ben değilim o kişi. Ben tek tek kimseye bakamam. Yardımcı olamam. Zaten öyle bir şeyim de yok. Uzmanlık alanım da yok. Ben sadece geçmiş tecrübelerimi anlatıyorum. Ama şöyle anlatayım. Yıl kaçtı yanılmıyorsam? 2011 falandı. 2011-2012'de borsa tarihi zirvesine gelmişti. O zaman 57 bindi. 500 dolardı bugünün parasıyla yani. Orada girip alsat'ta bir sürü insan girdi o zaman da borsaya. Alsat yaparak bütün parasını kaybetmiş çok insan tanıyorum. Böyle borsanın çok hızlı çıktığı dönemlerden sonra inanılmaz yeni müşteri, yeni yatırımcı girer. Bu güzel hikayelere gelip kanıp bu güzel hikayeler de doğrudur. Evet, Türk Hava Yolları'nı 10 liradan alan, yani beni takip eden 8,5'ken alıyorum dediğimde alan, Instagram'da hala duruyor, Twitter'ımda alan kazandı 150 liraya. 15 kat kazandı ama bu sene olacak demek değil. O geçmişte oldu artık. O zaman söyledik. Her sene aynı şey olmayacak. Mert Bey bu sene ne olur? Bu sene olmayabilir arkadaşlar. Her sene olmayabilir. Olacağı zaman gelir. Ne zaman gelir? Bir daha bir düşüş olur. Dipte olur. Yataya girer. O zaman olur. Ama sürekli olmaz. Olacağı zaman zaten eğer bunu yakalarsak sizi uyarırım. Söylerim. Bakın çok düşük duruyor buralarda derim. Harekete geçebilir derim. Ama böyle önemli olan böyle dönemlerde çok spekülatif kağıtlarda çok acayip hareketler olacak. Hiçbir şey bilmeden o spekülatif kağıtların peşine atlamayın. Bütün paranızı kaybetmeyin. Lütfen temel analiz ve teknik analiz öğrenin. Bilmiyorsanız danışmanlık alın. Onu da bilmiyorsanız fon alın. Paranızı spekülatörlere pul etmeyin. Çok güzel, bundan önceki 9 ay çok güzel bir reklamlar verdiler. Çok güzel reklamlarda herkes reklamlara aşık oldu. Borsaya geldi. Ama bundan sonra gerçekler, reklamlar bitti, gerçekleri izleyeceğiz. Lütfen dikkatli olun. Bu borsa düşecek demek değildir. Tedbirli olun demektir. İyi kağıtlarda her zaman para var. İyi kağıtlardan hiç zaman korkmayacaksınız.